Merhaba, ben Çınar Alsancak. Bu hafta sizlerle 8 Ağustos haftasında yükselen oğlaklar neler yaşayacak onları inceleyeceğiz. Lütfen videomuzu izledikten sonra beğenin, yüklediğimiz videoları kaçırmamak adına kanalımıza abone olun, bildirim butonlarınızı açın. Özel olarak danışmanlık istediğiniz konular hakkında aşağıdaki iletişim numarasından bana ulaşabilirsiniz. Çınar Alsancak 35 isimli Instagram hesabından beni takip edebilirsiniz. Oğlak Burcu neler yaşayacak diye merak eden arkadaşlar, Çınar'ın Yeri kanalındaki tarot kartlarıyla çektiğim videolardan, haftalık videolardan faydalanabilir. Ve bu hafta 9 Ağustos'ta Venüs-Plüto karşıtlığını 7-1 aksında yaşayacağız. Şimdi bu hafta aslında ilişkilerde güç savaşı ortaya çıkacak. Plüto birinci evinizde transitte. Burada size güç, intikam, ondan sonra bir karizma sağlayacak. İşte 7. evinizdeki, yani bu hayatta denge kurma, uzun soluklu ilişkiler, evlilik, ortakla olan ilişkilerinizde bir güç savaşı ortaya çıkaracak. Hatta ve hatta bence güdüsel olarak böyle cinsel arzularınız çok ön plana çıkabilir. Manipülatif davranmaya çalışabilirsiniz. Aşkta güç savaşlarını ortaya çıkartabilir. Uygun olmayan bir partnere sevgi duymak, yıkıcı, platonik aşk deneyimleri, tabuları ve tehditleri barındıran ilişkiler ön planda olabilir. Ve burada kıskançlık, açgözlülük, kin ve intikam duyguları ön plana çıkabilir. Bazı aşk hayatımızda yoğunluk, özellikle hani uzun süreli ilişkimizde aslında burada sen ben kavgası çok fazla ön plana çıkabilir ve önemli olan şey burada daha sonrasında canımızı sıkacak, sorunlara yol açacak şekilde pervasız ve temkinsiz davranmamıza sebep olabilir. Sonuç olarak artan tutkuların motivasyonuyla tekinsiz davranmak ve burada bu şekilde hareket ederek ileride pişman olabiliriz. Bu açının etkin olduğu 10 gün boyunca kendimiz için zararlı olabileceğimizi bildiğimiz halde hatalı davranışlarda ortağımıza, insanlara, sevdiğimiz insanlara, özellikle eşimize davranışlarda bulunabilir. Dürtüsellikle yanlış olan ilişkilere çekilebiliriz. Buna birazcık dikkat etmek gerekir. Daha baskıcı olacağız, daha çıkarcı, daha dayatan, yönlendiren entrikalar ön planda olabilir ve özellikle sorunlu bir ilişkiniz ya da ortaklığınız varsa bir sonlanma yaşayabilir bu süreçte, bunu da söyleyeyim. 10 Ağustos'ta Güneş Ay düğümleri karesi olacak. 8, 11, 5 aksında yaşanacak bu. Şimdi 8. ev krizlerin evidir ve Güneş orada. Şimdi 11-5 aksı da bizim hem aşk hem hayatı yönetme hem de kolektif bilinçle alakalıdır. Demek ki burada kendi hedeflerimize uymamız için sosyal çevremizden ciddi bir baskı görebiliriz ya da hayatımızla ilgili ciddi krizler oluşturabiliriz ve bu krizleri açıkçası arkadaşlar Aşk hayatımızla ilgili olabilir, çocuklarımızla ilgili olabilir. Kendi hedeflerimize gidelim derken hırslarımız ve egolarımız bir takım zorluklarla bizi sınamak durumunda kalabilir. Toplum önündeki imajımıza çok dikkat etmemiz gerekiyor. Bunları zedeleyecek bazı davranışlardan da kaçınmamız gerekiyor. Ve 11 Ağustos'ta Güneş ile Uranüs arasında bir kare açı var. 5-8 aksında gerçekleşecek bu da. Yani aşk hayatımızda krizlenmeler söz konusu olacak. Daha isyankar, daha değişken, daha sıkılgan, efendime söyleyeyim kendini yenilemeye ihtiyaç duyan önemli bazı durumlar gerçekleşebilir. Bir anda aşkı bitirebilirsiniz ya da yepyeni seni sıkan bazı konulardan uzaklaşabilirsiniz. Böyle bir etkiyi de bize getirir. Ve 12 Ağustos'ta Mars-Neptün sekstili olacak arkadaşlar. Tek iyicil açı bu. 5 ve 3 aksında gerçekleştireceğiz. Ve 5. ev aşk evimiz, çocuklarla alakalı konular, atıyorum bu hayattan keyif aldığımız hobilerimiz, sahnede olduğumuz, kendimizi yönetebildiğimiz, bu hayatı nasıl yönettiğimizle alakalıdır. Borsa, bitcoin, kumar, şans oyunlarıyla alakalıdır. 3. ev ise yakın arkadaşlar, kardeşler, efendime söyleyeyim, kendimizi ifade edebilme becerimiz, eğitimlerimiz, ticaretle alakalıdır. Şimdi şunu söyleyebilirim. Bir, demek ki bu sekstil açıda mesela aşk hayatını biraz önce söyledim, bir anda bir aşkı bitirebilirsin. İşte bu bitirmeni, işte atıyorum kardeşlerin, yakın arkadaşlarından gelecek bir destekle bunun üzerinde durabilirsin. Bunu hani onlardan gelecek destekle ortak hareket ederek bunu toparlayabilirsin. Ya da yeni bir aşka başlayabilirsin bu etkilerle. Daha böyle ortak bir hedef belirleyip onlarla keyif aldığın bir hobiyi eğitim alanına dönüştürebilirsin. Ya da orada bir ticarethaneye dönüştürebilirsin. Ortak işler yapabilirsin. Burada da güzel bir destekleyici açı var. Ama burada beni korkutan şey Neptün açıkçası. Çünkü Neptün bulanık bir enerjidir. Ne yapacağı belli olmaz. İyi gibi görünen sonrasında pişman olacağın bir sonuca da götürebilir seni. Buna birazcık dikkat etmen gerekiyor. 12 Ağustos'ta bir Kova'da dolunay gerçekleşecek ve ikinci evinde gerçekleşecek, para evinde gerçekleşecek. Şimdi buna dikkat etmemiz gerekiyor. Neden? Şimdi Cuma günü gerçekleşecek dolunayda Uranüs ve Ay düğümlerinden gelen zorlayıcı açılar nedeniyle sürpriz gelişmeler parasal anlamda yaşayabilirsin. Burada zorlayıcı etki olduğu için yenilenme enerjisi var. Hedeflerine gitme, yani bugüne kadar edindiğin bilgilerle aslında bunları alıp yenileme, bilmediğin ama gitmen gereken bir noktaya gitmek zorunda hissedebilirsin. O nedenle bu sürpriz sana yeni fırsatlar da getirebilir.
Bir anda yıkım enerjisi de getirebilir. Bir de Güneş Merak sabit yıldızı ile kavuştuğu için bilinçli kimliğinde daha huzursuz, daha gergin, daha öfke, daha intikamcı bir tavır sergileyecek. Ay da Satürn'de kavuşumda daha sınırlayıcı ve kısıtlayıcı bir etki getirecek. Şimdi para konusunda eksikleri nedir? Bunları nasıl halledebilirim? Mesela çok mu para harcıyorsun? İşte Satürn onları kısıtlayacak. Şunu mu yapıyorsun? Daha gergin olacaksın. Daha öfkeli bir şekilde o paraya olan tutkunu, kazanmaya olan tutkunu aslında daha böyle nasıl söyleyeyim, güvensiz, kendini kontrol etme, sabırlı bir doğaya dönüştürmenin açısından da aslında önemli bir etki yaratacak. Şimdi Kova burcunun sabit niteliği ve hava elementi oluşunda da önemli kalıcı fikirler ortaya çıkacak. Fakat Satürn'ün eşlik etmesi nedeniyle parayla ilgili bazı konularda hani kazanç sistemini değiştirmek, mesela bir anda işi bırakabilirsin, ondan sonra bir anda yüzleşmek zorunda olduğun bazı sorumluluklarla da karşı karşıya kalabilirsin. Buna birazcık dikkat edelim. Ve 12 Ağustos'ta Venüs Aslan Burcu'na geçiş yapıyor ve 8. ev krizler, miras, borç alacak, kredi, eşin ya da ortağın mirası, geliri söz konusu olacak. Şimdi bu geçişle birlikte coşkulu ve motivasyonun artacak. İlişkiler cephesinde biraz daha hareketli, neşeli etkiler hakim olurken takdir görmek, beğenilmek duygusu baskın çıkacak. Venüs burada duygusal çalışmayacağı için, daha dışa dönük, keyifçi bir durum olacağı için burada lüks, gösterişli olan daha çok tercih edilecek. Sahnede ön planda olmak öncelikli olacak. Ama burada ben çözerim, ben hallederim. Mesela miras konusunda daha uyumlu bir enerjin olacak. Daha kendini ortaya koyacaksın, feda eder bir noktaya getirebilirsin. Ve cinsellik konusu çok ön planda olacak. Cinselliğe çok düşkün bir süreci yaşayabilirsin. Ve 14 Ağustos'ta Güneş-Satürn karşıtlığını yaşayacağız. 8-2 aksında olacak bu sefer. Para kazanma, kendini dönüştürme, kendi krizlerinden kurtulma konusunda özgüvenin düşebilir, kendini doğru ifade edemeyebilirsin ya da sorumlulukların gözünde büyüyebilir ve böyle otorite figürlerinden daha zorlayıcı, daha onlar nedeniyle sorumluluk alman gereken günler olabilir. Ve burada baba, abi ya da müdür, patron gibi bir insanın bir ameliyatıyla da karşı karşıya kalabilirsin ve onun için bir para desteğiyle karşılaşmak durumunda kalabilirsin. Haberin olsun. Bu haftalık bu kadar. Haftaya görüşürüz.